Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün PUBG Mobile'de güç zırhı oyununu oynuyorum arkadaşlar. Güç zırhı modunu oynuyorum.
Ay. Bu adam içinde lan. Hadi.
Abo! Oğuz koş bana. Adam da DP buldu.
Son anda yardımına geldim deme.
Hı hı.
Nasıl yardım?
Çok iyi. Oğuz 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 şurada. Oradalar. Da. Gel Oğuz gel şurada.
Ben
Vur.
adam bizi dövüyor.
Heh, tamam, aynı yere iniyoruz.
Uçak çarpışıyor da az kalsın.
Aynen, uçakları baga giriyor.
İyi bu vakit ne oldu?
Yine tam tepelerine iniyorum. Helal lan Oğuz. Oğuz arkada var ama. Şurada. Az geri gel bakayım diyeceğim.
Abi koş.
Uçaklar buga girdi. Çarpışıyorlar. Yine aynı yere iniyorum.
Abi çarp.
Hakkımız kalmadı. Hiç doğma hakkımız kalmadı Oğuz.
Evet. Uçma çok güzel. Adam kaçtılar mı? Ana kendi lootum.
Oradalar.
Ama değişmiş kendi lootum. Abi bu senin lootun.
Tamam Oğuz.
Ay.
Oğuz adamlar var dedim ama sana. Yanıma gelebilir misin?
Gelirim. Kit var mı?
Dur, adam var arkada. Gel buraya.
Oo çok fena. Kargı dışıyım.
Aynen.
Adamlar ben buraya bir daha gelecek.
Kapı kapalıymış, o yüzden çıkamadı adam. Ama fişek bundaymış.
İntikamımızı almaya gelecekler. Sıkıldı mı?
Aynen. DP de var.
Sende 3000 tane var mı?
Evet.
Ne ara topladın?
Adamdan aldım, adamdan.
Verirsin bana.
Tamam.
O zaman ikimiz de uçma alabiliriz. İlk bir biz buradan kurtulalım da. Şu adamların aklını sıfır yapalım.
Gel gel. Adamlar burada. Tepemizdeler mi? Burada burada. Beni arkalayacaktı pis düşman. Oh be.
Ay.
Bitirdik bunları.
Bitti mi hakları?
Aynen.
3 kişi geliyor. Bak abi.
Ne taraftan Oğuz?
Hayır kalanda. Demek ki geliyorlar.
He.
He, tepede uçak geliyor. Onları paraşütte bitirelim.
Buraya atlamadılar. Ha, geliyorlar Oğuz.
Onları paraşütte bitirelim.
Rush'a gidelim mi? Hı?
Oğuz canı yok.
İşte Rush.
Tamam. Can yokmuş.
Uç.
Hı.
Abi koş.
Neden? Bitti Oğuz.
Rush.
Bitti.
Burada adam var.
Yok.
Var.
Ayak izim var.
Vallahi var.
Geldim.
Uç.
Baydım, canım yok he. Sağlık çantam var mı?
O canım sıfır.
Sağlık çantası var mı?
Kit yok.
Sağlık çantası da mı yok?
Hı, abi sen oraya gidip yapabiliriz. Bende 3 tane biletim var.
Tamam yapalım.
Hı.
Ben şu şeyi de alayım.
Uçma çok güzel değil mi?
Aynen.
Uçuyorum bildiğin.
Abo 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 abo.
Allah.
Oğuz gel tut beni.
Kim var mı?
Arkadaşlar ben güç zırhını biraz...
Ha geliyor galiba. Abi vur. Hayır.
Öldüm mü sandın? Bir tane daha geldi.
Bunun da 2 tane bileti var. Onu da aldım.
Tamam. Bu yeni doğmuş.
Abi şu an her şeyi fulleyebiliriz.
Aynen.
Bende kaç tane biletim var?
Kaç?
Senin.
Ha benim mi?
Hı hı.
6 biletim var.
Benim 5.
Güzel.
Şu an gidip hepsini yapabiliriz. Sen artanları bana verirsen yapamayım ben.
Tamam gel gidelim gidelim. Şuraya gidelim. Aha adam geliyor. Onları öldürelim ilk.
Aynen.
Onları öldürüp de gidelim.
Bunların bir hakkı bitsin de.
Aynen. Burası mezarlık oldu.
Hı. Mezar.
Ha Oğuz paraşütle indi adam.
Nerede?
Bakmıyorsun ki etrafına Oğuz.
Öldü mü?
Baydım.
Onun hakkı bitti galiba. Değil mi abi?
Bilmiyorum. Emin olsun vardan yani.
Hatta 3 kez atladı ya bu.
Tamam.
Ben bir kez bot gibi koşuyordu benimki.
Ha gel Oğuz. Atıyorum burada.
At. Alanda mısın? Tamam. Alanda mı o?
Hı hı.
Emin misin?
Eminim.
Ödüm patladı.
3600 lazım. Tam arabiliyoruz. Ben sana veririm parçacık.
Evet.
İçinden bunun güç bacağı çıkmasa fulleriz zırhımızı.
Ben bunları alıyorum. Bunu aldım. Aa, nasıl geliyorlar?
Onlara gidelim. Gelmiyorlar.
Gelirler bence.
İşaretini kaldır Oğuz. Neyse. Oğuz ben alayım bırak.
Güç bacağı mı var?
Oğuz AVM'yi ben alsaydım.
Güç bacağı mı? Bakayım ne çıktı?
Aldın mı?
Ha? Abi hemen ben yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
He?
Tam benim full.
Ne çıktı Oğuz? Ne çıktı?
He şey ama bilmiyorum.
Ya kullanamıyorum.
Neden?
Gaz geldi.
Yemin et.
Allah.
Gidelim başka bir yere. Şuraya. Hem orası lan.
Koş. Oğuz dikkat et.
Allahu Ekber. Ay. Ha ben atmışım, ödüm patladı.
Hı. Oğuz adam sıkıyor, ateş ediyor Oğuz.
Abi 3x attım.
Var bende Oğuz. Allah.
Ay. Bir de attım ya. Elim çarpıp duruyor oraya benim ya.
Ben şu güç şeylerini ne yapıyor acaba?
Abi eve gir.
Aa, gözüm kanadı.
Nasıl?
Hassasiyetlerim çok kötü ya.
Bir ara hassasiyet yok. Bir daha kendim atmışım.
Gel gidelim o tarafa doğru.
Hassasiyetim bir ara çok iyiydi.
Adam indi. Koş koş Oğuz koş.
Rasama.
Uç aynen uç.
Allahu Ekber. Ha uçtum. Çok güzel ya. Ejderha orada. Abi
Sinir oldum ayak sesine.
ejderha şeyini almak için ne alıyor?
Güç kolu. Adam var Oğuz benim burada çok kastı.
Burada mı? Hep atladığımız yer.
Orta binaya gidiyorum.
Lütfen. Abi dur.
Vazgeçin vazgeçin.
Dur dur dur.
Oğuz tut beni.
Kitim var mı? Şuraya uçalım.
AVM yedireyim mi?
Ay.
Oğuz içeri gir Oğuz. Oğuz içeri girsene. Tut beni.
Lan.
Geldi. Helalim var Oğuz. Çok helalim var. Var var.
Varsa atar mısın?
Kaskım yok.
Abi ne yaptım ben orada, kendime şaşırdım.
Arkada adam bot mu?
Ama o pompik yaradı değil mi? He? Ha!
Oğuz yapma şunu.
Ya elim çarpıyor. Gidelim bence orta bina.
Orta binaya. 3.
Uçup mu?
Bekle cam basayım.
3.
Bekle.
Aa!
Oğuz yapma şunu artık.
Oha! Alev attım, leşim geldi.
3. 2, 1.
Aa!
Bekle daha değil. Buradan bu taraf. Oğuz dikkat et ama.
Ay adam orada.
Nerede?
Ay.
<laughs>
Kit var mı?
Kit var.
İyi ki şey yapmışım ha, uçmuşum, ölüyordum.
Aha koş orta binaya.
Uçtun mu?
Evet. Öf. Çok kötü yerde durdum.
Abi uçuyorum da geleyim mi?
Hayır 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 ölüyorum.
Ben geleyim mi?
Koş. Dikkat et ama çok dikkatli ol.
Allah! Koşmadım, uçtum.
Tamam.
Ana alev atıp durdum, hemen geldim. Hiç vurulmadan. Kitin yok mu? Ben geliyorum.
Şu bina, şu Oğuz, Allah be. Oğuz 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 ölüyorum.
Önüne geçtim.
Sağ ol. Oraya uçalım tamam mı?
Kit var mı?
Penceresinden böyle girelim. Kit var aynen.
Nereden?
Şu önümüzdeki mavi bina var ya.
Abi sen kitçi misin?
Hı. Adamdan aldım. Kaskını da alacağım adamın.
Nerede adam? Şu mavi binada mı? Oraya.
Hayır.
Pencereden, kapıdan gireriz nasıl olur? Abi hakkımız bitti. Sonra birdenbire ölmemeye başladık.
Şimdi şu ağzını açtın Oğuz.
Allah. Harbi. Sis atayım mı? He? Senin oraya. Sis atıp uçalım mı?
Aa!
Uçalım. Rasa. Rasa mı gittin?
Aynen.
Ejderhası. Ay ben çatıdayım. Geldim.
Burada adam. Ha değilmiş, senmişsin.
Adam. Öldü.
Hı. Sen pompalıyla ne güzel temizliyorsun.
Ben pompik şeyim he. Ben pompik bayağı...
Oğuz dikkat et.
Ben ondan seviyorum ya. Adam o bizim bina.
Nerede? Bizim binada mı?
Evet önde.
İşaret. Uçuyorum ben oraya. 3, 2, 1. Çok güzel uçtum. Dikkat et ama sen gelirken uçma.
Neden?
Çok dikkatli ol yani. Aha gel.
Bu tür bina alacağız gibi görünüyor.
Şu önümüzdeki sarı binada da var.
İnşallah şamazda değilimdir.
Gel gel sarı.
Sen evde mi?
Aynen oraya uç.
Uçayım mı?
Uçamadım. Tamam.
İki kişi kaldı.
Aynen.
Şurada DP var. Nereye? Orta binaya uçayım mı?
Aynen. Uçamadım.
Ya uçamadım.
Hı.
Olsun uçayım.
Gel.
Pencereden girebilir miyim? Oo burada durdum. Geldim.
Ben de durdum Oğuz orada. Adamlar nerede şimdi acaba, kim bilir?
Ya şey, biz eskiden bunu hiç oynamıyorduk. Kötü sanıyorduk.
Hı.
Bayağı iyiymiş.
Oğuz canı yok, şurada sıkıştı.
Nerede? Uçalım.
Bekle 3.
2.
Bekle. 1.
Aa, saç seni elime aldım. Nasıl uçtuk?
Buradayım ben. Bekle, çıkma yukarı.
Her şeyimiz
Buraya gel, buraya. Onlara güzel bir taktik yapacağım.
buradan uçacağız deme.
Aynen buraya.
Nereye uçacağız?
Ya adam görüyor mu? Uçamıyorum. Giremiyorum içine.
Buradayım. Aa, adamı vurabiliyordum. Vuruyordum az kalsın.
Allah, sen mi yaptın?
Evet.
Uç.
Uç. Koş. Burası mı geldi?
Bomba var Allah. Oğuz bomba var bu katta. Çıkıyorum yukarı.
Ejderha ağacı yapacağım. Abi şey, havada zıplayınca bug oluyor değil mi? Havada yürüyünce işte.
Hı. Nerede Oğuz adam?
Bilmiyorum.
Gel yanıma.
Adam geliyor galiba buraya.
Gel yanıma, gel yanıma. Adam önümde.
Nerede?
Evet, AVM vuracağım, bekle. Vurma, AVM vuracağım.
Abi hemen burada mı?
Aynen.
Abi şu an adamı öldürebilirim. Burada mı?
Biliyorum öldürebilir. Aynen bunun çatısında bekle. AVM vuracağım.
He, çatıda mı?
Evet.
Desene ölüyorum. Ejderha ağacı.
Orada.
Bomba atayım mı? Hem de bir molotof.
Bekle bekle Oğuz ya. Uçarak AVM yedireceğim ona.
Ben bir molotof atayım.
Hayatının şokunu yaşayacak ya.
Uç. Sen çatıda mısın?
Çık oğlum yapamadım. Bekle bekle, çatıya çıkma.
Ben gidip vurabilir miyim? Alan yok. Abi bu. Alan yoktu. Alan yoktu.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.